Salatayı aldım canım.
İşte senin yemeğin de hazır. Afiyet olsun.
Maşallah. Soframızda bir kuş sütü eksik. Hangi parayla alındı bunlar? İşte yok. Elindeki 3 kuruşu da böyle harcarsan yakında hepimiz aç kalırız. Ne yapacağız sonra?
Güneşciğim sen ye tamam mı? Sen yemezsen büyüyemezsin. Değil mi Elif?
Evet. Hadi bakalım. Diğer eline de ekmek al. Suyunu da buradan içersin, tamam?
Dinliyorum.
Dila Hanım bugün yalnız başına alışveriş yaptı Fırat Bey. Sonra da eve döndü. Haber vermek istedim.
Tamamdır, sağ ol. Efendim İhsan abi.
Fırat Bey, taylardan biri hastalandı. Ona haber vermek istedim.
Hangisi, Güneş'in tayı mı? Yıldız mı?
Yok Fırat Bey, o değil. Hani şu İngiliz kısırağıyla çiftleştirmiştim ya. Sizin için önemli olduğunu biliyorum.
İhsan abi veterinere haber verdin mi?
Evet, bakıyor şu anda.
Tamam bak. Güneş'in tayı şu an her şeyden daha önemli İhsan abi. Gözün gibi bak ona, olur mu?
Tamamdır, merak etmeyin.
Tamam, sağ olasın.
İyi misin?
İyiyim anne, iyiyim. İyiyim, sağ ol.
Yemeğe de gelmedin.
Yorgunum bayağı. Aç da değildim.
Ne oldu? Elif Hanım'la konuşabildin mi? Çözebildin mi?
Anne o konuyu halledeceğim dedim ya ben sana.
Niye yükseliyorsun böyle? Başka bir şey mi var?
Yok bir şey, merak etme.
Hayır, Elif Hanım'la eğer uzlaşamıyorsanız başka bir organizatör bulalım.
Anne Elif Hanım işinin başına geri dönecek. Ben de başka birini istemiyorum. Şimdi müsaadenle dinleneceğim biraz.
Vedat, Elif Hanım'ı hala bulamadınız mı?
İşte hazır.
Ay sonunda ben de kampınıza gelebildim. Vallahi sizi çok kıskanıyordum.
Gel Fulya ablası gel.
Hı.
Şimdi gölge oyunumuz başlayacak.
Hı.
Aa, bir çadırımız eksikti.
Al Güneş'im. Hadi. Kalk Güneş'im, çık oradan.
Çok fakiriz.
Güneş'im gel. Otur sen. Gülümser teyzeni rahatsız etmeden boyalarını yap.
He, sıfır alacağız. Da bundan size de gençler. İsterseniz bugün benim kitaplara fotokopi çektirin. Ödev yarına. Oğlum çok iyi fikir ha. Zehir gibi fikir. Sen bizde takıla takıla iyice fakir düşünmeye başladım biliyorsun değil mi? Yani bizim mahallede var bir tane da çok tanımıyorum. Yani herhalde bize ucuza yapar. İnşallah. İnşallah ben de.
Bana bak, koltukları sakın boyama, sakın.
Ya şu işi çözelim, onu hallederiz, onda sıkıntı yok. Sen düşünme onları.
Elif.
Senin bir suçun yok Fulya. Kimsenin bir suçu yok.
Ben kendimi hiç, hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Bir çözüm yolu da bulamıyorum. Ben bir çözüm yolu bulmaya çalıştıkça her şey ayağıma daha da dolanıyor.
Canım ne olur sakin ol. Kendini böyle perişan etme lütfen.
Fulya bir işte bulamıyorum ben. Geldim buraya, sizin düzeninizi bozdum. Annen haklı.
Ya saçmalamayı keser misin lütfen? Annemi görme, duyma. Orada yokmuş gibi davran. O da böyle işte. Mutlaka bir çözüm yolu bulacağız. Bak ne olur üzme kendini artık.
İnşallah.
Güzelim. Biliyorum gitmek istiyorsun. Burada kalmak istemiyorsun. Ama bir süre daha burada kalmalıyız güzelim. Sonra yeni bir evimiz olacak. Tamam mı? Yeniden bir odan olacak. Yine duvarlarını boyayabileceksin. Bir süre daha bana yardım eder misin? İdare edebilir miyiz? Teşekkür ederim. Sana söz veriyorum her şey düzelecek. Tamam mı? Gülümse. İşte böyle.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.